Evet, bu 3 taneyi paketlemeyeceğim arkadaşlar. Bundan kendime bugün, dün o kocaman tostu yedikten sonra tabii ki yaklaşık 16 saat aç kaldım. Aç durdum, kahvaltı yaptım. Çok az yedim. Cezalıyım çünkü koca tost yiyince. Enginar salatası yapacağım. Bol yeşillikli enginar salatası nasıl yapılıyor? Onu da hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, kendime bugün enginar salatası yapacağım. Evet, şu limonumu koydum. İçine de 3 taneden hemen bir servislik, bir öğünlük bir enginar salatası nasıl yapılıyor? Bol yeşillikli, onu öğreneceğiz. Enginarların üstüne çıkacak kadar su koydum arkadaşlar. Kararmayacaklar çünkü içinde limon var. Limon enginarların kararmasını önleyen. Biraz tuz koydum arkadaşlar. Ve birazcık daha limonlu su koydum. Ve şu şekilde 3 tanecik enginarımı küçücük minnacık bir tenceremde haşlayacağım. Sonra mı ne yapacağım? Nasıl mı kontrol edeceğim arkadaşlarım? Enginar bir bıçak alacaksınız elinize. Enginarları şöyle dürteceksiniz arkadaşlar. Bakın böyle. Şuradan kenarından. Ha, kesiliyorsa, yumuşamışsa, yumuşacık böyle olmuşsa, zorlanmıyorsa dürttüğünüzde demek ki enginarlarım hazır demektir. Şimdi ben bunları ocağa koyayım, yeşilliklerimi hazırlayayım. Arkadaşlarım merhabalar. Şimdi öğlen yemeğim, yani benim öğlen yemeğim ya da akşam yemeğim nasıl dersiniz bilmiyorum ama 4.30-5 arası, saat 4 ve ben bugün kendime enginar salatası yapacağım. 3 tane enginarımı hazırladım. Evet, biraz daha beklerse bunlar kararacaklar. Hemen onları küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Minik minik şöyle salatam için küçük küçük kare kare doğruyorum. Siz minik olursa daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle çok enginar sevmeyenler, enginarın tadını almak istemeyenler minik doğrasın. Bir de yağ, limon, işte o tuz aroması var ya, o daha iyi işliyor küçük doğrayınca enginarlara. Ben daha seviyorum o zaman limonlu limonlu. Şöyle şöyle minik minik hemen doğradım arkadaşlar. Çok şekli önemli değil. Evet, tam bir diyet yemeği aynı zamanda. Şimdi enginarlarımı doğradım arkadaşlar. Hemen aldım tasıma. Neler mi koyacağım?
Buna her zamanki gibi dereotu çok yakışıyor. Yeşil soğan çok yakışıyor arkadaşlar. Ama bugün benim yeşil soğanım yok. Onun yerine kuru soğan kullanacağım arkadaşlar. Çünkü markete gidip almaya üşeniyorum. Bir tane kırmızı biber doğradım. İçinde kırmızı kırmızı harika oluyor. Bir tane soğanım var. Arkadaşlar onları da hemen pratik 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 şöyle şekilleri çok önemli değil. Doğruyoruz. Şöyle üstünden de geçerseniz bir daha şöyle harika olacak. Kuru soğanımı da doğradım. Şöyle sonra üstlerinden bir daha geçiyorum. Kuru soğanlarımı da attım enginarımın içine. Geldi sıra maydanozuma. Maydanozlarımı da şöyle mümkün olan en minik haliyle kıymaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bugün sağlıklı besleniyoruz. Çünkü cezalıyız. Gerçi ben bunu severim. Bunu bir ceza olarak görmüyorum ama hani bazıları sevmez ya. Evet, bir miktarda dereotum var. İşte yeşil soğan olsaydı asıl başroldeki oydu. Yeşil soğan. Evet, bir de yarım domates doğrayacağım. Çünkü çok vıcık vıcık. Ben salatada, bir tek çoban salatasında severim domatesi. Onun dışında öyle kıvırcığa mıvırcığa işte başka salatalara koymam arkadaşlar. Bir de domatesimi koydum. Şimdi efendim bir de bir limonluğum vardı. Nereye gitti o? Heh, buradaymış. Bir yarım limonumu da şöyle tepesinden bastırıyorum ama hepsini sıkmadım çünkü yarım limon buna çok arkadaşlar. Şöyle dur şimdi ben şu takır tukuru bir çekeyim şuradan. Salatam burada. Evet, şöyle bir limonumu gezdirdim. Tabii ki yağ koyacağım ve tuz koyup salatamı karıştıracağım arkadaşlar. Hemen bir kaşık ve tuzumu alayım. Şöyle. Şöyle bir bakalım. Harika görünüyor vallahi. Ben bunu seviyorum. Biraz da yağ koyacağız şimdi. Ve afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Enginar salatamız hazır. Son halinde görelim.
Arkadaşlar nefis olmuş. Hemen yağını koyuyorum. Evet, yağımı koydum arkadaşlar. Biraz zeytinyağı ve tabii ki unuttum. Bir çay kaşığının ucuyla yarısı kadar da diyebilirsiniz. Zerdeçalımı koydum. Şimdi çok güzel harmanlanması lazım bunun. Böyle alt üst yaparak harmanlıyorum ve ben bunu hemen yiyeceğim arkadaşlarım. Saat 4 oldu çünkü 4-4.30 arası. Evet. Harika. Şöyle bir lezzet testi yapalım mı? Muhteşem. Görüşmek üzere. Enginar salatam bitti arkadaşlar. İnanın abartmıyorum. Harika bir tadı vardı. Özellikle enginarı sevmeyenlere bunu tavsiye ediyorum. Çok enginar tadı almıyorsunuz. Enginarlar minik minik arada yeşilliklerin içinde kaynıyor. Hiç enginar yediğinizin farkında bile olmuyorsunuz. En azından enginarı bu şekilde tüketebilirsiniz. Çünkü çok sağlıklı. Harika bir lezzeti de vardı. Valla ben yedim. Biraz daha olsa biraz daha yerim arkadaşlar. Mutlaka yapın diyorum. Kesinlikle. Şiddetle tavsiye ediyorum.